Burada görevler var ama bunlarla gram alakamız yok. Sadece gösterdim, görevler var, bilginiz olsun arkadaşlar.
Çok mu komik?
Gel lan buraya. Ver, ücretsizden vereceksin lan. Vermiyor ya. Al o zaman ücretsiz, bu da ücretsiz. Ver lan kutumu. Oo! İşte bu be. Efsanevi geliyor. Şerefsizim efsanevi geliyor. Aga altı ne veriyorsun? Poco veriyorsun. Çok seviyorum Poco'yu. Harika bir karakter. Jesse en iyi karakter. Geliyor Rosa geliyor. Rosa yirmi bir, Rosa geliyor. otuz Colt arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Barley'den sonra arkadaşlar kalan öğe bire tıklıyorum arkadaşlar. Ama önce büyük kutu. Bu, bu. Ben ne diyorum ya? Bir yıldız gücü yapma bana. Haydi basıyorum. Rosa mı? Rosa mı? Rosa işte bu be. Hey maşallah be. Ben sana çok emek vermiştim, sen emeklerimi geri teptin. Ben seni çok sevmiştim, sen sevgimi toprağa ektin. Ben çikolata çok severdim, sen bir kek. Gün sonu geldi, yine yalnız, yine tektim.
Yanana yan.
<laughs> Bilirim ben de arada böyle, biliyorsunuz beni. Vur ona. Ne yapıyoruz? Şöyle nasıl bir taktik bu? Ciddi misiniz siz? Ciddi misiniz? Kaldım burada. Şaka mı yapıyorsunuz siz? Abi. Arkadaşlar arkada çamaşırlar var.
Hmm.
Bugün <laughs>
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik, çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs>
Bugün öyle bir challenge'lar ve cezalar olacak ki
Brawl Stars camiası sallanacak. Sallan.
sallanıyoruz.
Şu an Brawl Stars camiası sallanıyor.
Eyvah. <laughs>
Şimdi buna gülüyorum ya, ben buna yarın gülemeyeceğim diye üzüleceğim kendim. Hani genel olarak baktığımda espri şeylerine bunun çok üst düzey kalıyor bu espri.
Öyle.
Tamam başla sen.
Karabiber çekiyorsun.
Ne?
Karabiber çekiyorsun.
Niye?
Çek abi. Daha neler çektireceğim <laughs> sana.
Ben karabiber çekmedim daha önce.
Ben sanki her gün karabiber <laughs> çekiyorum burada.
<laughs> Bu acı mı? Aynı acı.
Evet.
Hayır.
Geliyor.
Aa!
Acımız burada.
Bismillah, bismillah, bismillah. Dilimi değdirsem de çok etki ediyor mu?
Olmaz. Dur. Kaşığım nerede? Sadece de diline ufacık şunu değdiriyorsun.
Değdirmem, değdirmem. Değdir, yemin ederim değdirmem.
<laughs> Dur.
Aa!
kırk beş saniyen başladı.
Dayanıyorum. Sıkıntı yok. Abi şaka mı yapıyorsun? Dayanıyorum ben. Pes etmiyorum, pes etmiyorum.
Dayanıyor musun gerçekten?
Dayanıyorum, yemin ederim.
Oha. Bu nasıl dayanmak? Titriyorsun oğlum.
Abi gözünü seveyim su getir.
<laughs> Dayanıyor.
Allah için su getir.
Ha, iki mega kutu açacağız.
Su getir, su getir.
Arkama bakmayı kes.
Allah! Çıkmadı işte bu.
İki tane bas. İşlendiği anda şaklatacağım.
Başlat. Oo! Efe efekt verdim kendime. <laughs>